Yalancı ve sahtekar. Birbirlerinin yüzlerine gülerler. O gittikten sonra arkasından affedersin söverler. Birbirlerini kötülerler. O insanlardan nefret ediyorum ve uzak duruyorum.
Etrafımızda her türden insanlar var. Kimi dost, kimi düşman, kimini sever, kiminden ise nefret edecek duruma geliriz. Sokakta birçok vatandaş bunun cevabını verdi. Peki siz en çok hangi insan tipinden nefret edersiniz?
İkiyüzlülük yapan insanlardan nefret ediyorum.
Yani aynen kendini beğenmiş insanlardan, egolu insanlardan nefret ederim yani. Hiç sevmem. Hiç.
Toksik insanlar abi. Mesela? Toksik böyle hayatında hiçbir böyle becerisi olmayan ama
hep etrafına bulaşan, olay çıkartan.
Olay çıkartan insanlardan nefret ediyoruz.
Babam. <laughs> Toksik insanlardan nefret ediyorum aynı şekilde. Her olaydan sorun çıkartan, ortada bir sorun yokken bile sorun yaratan, en küçük detaylarda boğulan, detayları irdeleyen, uzatan insanlar.
Yani kendini sürekli öven genellikle. Onlardan nefret ederim. Başka da yok galiba.
En nefret ettiğiniz insan tipi?
En nefret ettiğim insan tipi bencil. Kibirli, bencil, sadece kendini düşünen, karşıdaki insana önem vermeyen. Abi benim böyle tipler etrafımda çok fazla olduğu için ben çok uzak duruyorum. Yani bir tane oluyor, o bana yetiyor yani.
Kendimi beğenmeyen insanlardan nefret ediyorum.
Yalancı, dolandırıcı. Abi sinsi insanlar açık ve net yani. İnsanların yüzüne gülüp arkasından kuyusunu kazanlar. Onun dışında iki yüzlü insanlar. Onun dışında ne bileyim soğukkanlı, yani ben samimi bir insanım yani soğukkanlı insanlarla konuşmam yani. Kendini beğenmiş bencil insanlar. En nefret ettiğim insanlar bunlar. Yaşamasınlar açık ve net yani kendini beğenmiş bencil insanlar. Kendinden başkasını sevmeyen kimseyi sevemez yani. İlk bence gidip hayvanları sevmeyi öğrensinler. Hayvanları severlerse etraftaki insanları da sevmeyi öğrenirler bence.
Odak noktasına kendilerini koyup ondan sonra böyle defolup gidenler genellikle ikiyüzlü oluyor. En nefret ettiğim insan tipi de o zaten.
Şu an mesela bir şey söylüyor ya. Bir arkadaşına gidince başka bir şey söylüyor. Karaktersiz insan. <laughs> Öyle söyleyeyim. Özetle dedikoducu insan.
Yalaka ve çıkarcı insanlardan nefret ediyorum. Olmasın öyle arkadaşlarım yani. Örnek veriyorum, bir şeyi benden halledebiliyor veya ben ulaşabiliyorum. Onun için benim yanımda duruyor yani. O olmasa yanımda durmayacak yani. Öyle insanlardan nefret ediyorum. Menfaate dayalı dostluklardan da nefret ediyorum.
Çıkarcı, menfaatperest, işi görene kadar işini halleden, daha ne diyeyim, bir de merhametsiz olanlar.